Merhaba arkadaşlar, bugün detaylı Ling anlatım videosu çekeceğiz. Yorumlara istinaden şöyle hızlı bir şekilde ama bütün detaylarını da anlattığım kısa bir video olsun istedim. Kontrollerden başlayalım. Hedef seçme, nişan alma yönteminde kullanıyoruz. Kule veya minyon odaklayabilmek için. Hedefleme önceliğimizde en düşük can yüzdesi bizim için önemli. Ulti attığımızda yakın olana değil ya da canı düşük olana değil, can yüzdesi düşük olana atması bizim için daha değerli oluyor. Gelişmiş kontrol modlarında nişan kaydırma şu e, seçeneği açık tuttuğumuz zaman duvar yeteneğimizin kamera yetmediği yerlerde de kameranın göstermesini sağlıyor. Bu nedenle onu açmanızı tavsiye ederim. Onun dışında şu şekilde hızlı hızlı geçiyorum. Beceri konumumuzu sabit konum yapıyoruz. Onun dışında özellikle yapabileceğimiz akıllı temel saldırı hedeflemeyi manuel nişan yapıyoruz. Yine elimizle yönlendirebilmemiz için, otomatik atmaması için şu şekilde devam ediyorum. Joystick ayarını hızlı yapmamız lazım. Daha akıcı bir oyun oynayabilmek için alışmanız zaman alabilir. Yani tercih meselesini hızlı yapmakta zorunda değilsiniz tabii ki. Kamera açısını da ben yüksek tutuyorum. Şu şekilde hızlı bir şekilde ne oluyor ne bitiyor bakıp gidebilmek için şu şekilde. Bu yüzden kamera hassasiyetini de yüksek tutabilirsiniz. Onun dışında zaten şuralarda bu şekilde. Şurayı da o şekilde göstereyim aynı yapmak isteyen olursa diye. Şimdi ikinci kısım, nelere karşı güçlüyüz, nelere karşı güçsüzüz. Bu yoruma istinaden de ufak bir değinelim. Aklıma gelen kahramanları söyleyeceğim. Sizin aklınıza gelen başka kahramanlar varsa yorumda sorduğunuz zaman hepsine tek tek döneceğim. Hangi karakterlere karşı güçlü ya da güçsüz yorumlarına. Ee, aklıma ilk gelenler güçsüz olanlardan başlayalım. Fredrin, Barats, e, Baxia olabilir. Kısmen Esmeralda olabilir. Kısmen Nolan olabilir. Bunun sebepleri neler? Fredrin, Barats, Baxia tarzı, Karahan'ı, işte Esmeralda'yı da buraya dahil edebiliriz. Bunlar daha çok tanki karakterler ama da hasar da çıkartabilen karakterler. Üstelik siz hasar atamıyorsunuz. Üzerine bir de hasar yiyorsunuz. Ama en önemli e, sıkıntı çıkardıkları nokta bize kitle kontrol, yani sersemletme uygulamaları, yavaşlatma uygulamaları. Yani Fredrin size üç dört saniye boyunca skill attığı için ne kılıç yeteneğini kullanabiliyorsunuz ne duvara kaçabiliyorsunuz. Yani sizi tamamen yerinize mıhlıyor yani bir nevi Franco muamelesi uyguluyor. Bu nedenle bu tarz tanki kahramanlara karşı ormanda güçsüzüz. Nelere karşı güçlüyüz? Bütün kombosunu atıp boşta kalan nedir? Gusion. Kombosunu atar ve ne kaçma skill'i kalır ne bir şey kalır. Ultinizle de kılıcını, e, bıçaklarını doşladığınız an keseceksinizdir. Julian kombosunu atar, kombosunu atar ve beş altı saniye beklemek zorunda kalır. Yeteneği gelmez. O sırada siz ultinizle doşlar kesersiniz. Ya da e, Hayabusa mesela ulti attığı zaman Hayabusa size ulti atar. Siz ultiyi basarsınız, Hayabusa'nın ultisi iptal olur. Çıkmak zorunda kalır. Enerjisi yok, gölgesi de bitmişse yine keser duruma geleceksiniz.
Lancelot e, iyi oynayan kazanır diyelim. Lancelot'a karşı öyle bariz bir üstünlüğünüz yok. Ama bir tık daha üstünsünüz yine. Dodge'da dodge'layabildiğiniz için W'sunu, ultisini. Bu şekilde aklınıza gelen varsa başka yorumlarda şuna karşı güçlü mü, yorumunuz nedir diye merak eden olursa yazın. Ben hepsini tek tek cevaplayacağım. Genel anlamda bu şekilde orman matchup'larında. Ee, onun dışında Ling'i neye göre alabilirsiniz? Rakip mid'de çok kırılgan şeyler varsa Change olur, Novario olur, işte Yve olur, e, Vexana olabilir. Bu tarz karakterler kaçma yeteneği olmayan, kombosunu atıp e, bekleyen karakterler. Mesela düşük liglerden izleyen varsa Vale mesela çok alınan bir pick. Vale'e karşı çok güçlüsünüz Ling ile. Bu tarz karakterlere karşı güçlüsünüz ama Cyclops mesela W atar gezer, hem hız aldığı için ultinizi dodge'lama ihtimali var ve siz ona vurur bir iki tane vurmaya çalışırken o W'deki bütün topları yedirecektir. Bu tarz karakterlere karşı da güçsüzsünüz hareketli hero'lara karşı. Tanklarda da yani sizi zorlayacak bir tek Franco var. Yani Khufra falan da zorlamaz. E, ultinizi attığınız zaman Khufra W atsa dahi sersemletirseniz W'sunu bozuyorsunuz. Yine kılıç dönebileceksinizdir. Franco haricinde sizi çok zorlayacak bir karakter yoktur. Yine aklınıza gelen karakterler olursa sorun. Yine hepsini cevaplandırayım. Şimdi bu kısmı da bitirdiğimize göre item kısmına gelelim. Karşıda çok fazla kitle kontrol varsa, işte dediğim gibi Khufra'dır, Baraz, Fred'in tarzı şeyler varsa e, hiç düşünmeden Merkür'ü e, LoL'den alışkanlık dayanıklılık botlarını alın, işte bu büyü direncini veren. Bunun sebebi e, daha kısa sürede o yavaşlamadan, sersemletmeden çıktığımız için ulti basıp kaçma şansımızı kolaylaştırıyor bu ayakkabı. O yüzden erkenden bitirmenizde fayda var. Ardından Vahşi Savaşçı'nın öfkesi. Bizim Ling için en önemli ihtiyacımız kritik şansıdır ve verdiği fiziksel saldırıdır. Neden? Çünkü kritik şansı yirmi beş veriyor ya Vahşi Savaşçı'nın öfkesi. Bunun bir buçuk iki kat aralığında, tam şimdi aklımda değil, yaklaşık kırk beş elli kritik şansı veriyor. E yine aynı şekilde Haas'ın pençesinde de yirmi var. Bunu da aldığınız zaman amblemleri de şu şekilde göstereyim. Amblemde de yüzde beş aldığınız için iki itemle yüzde yüz kritik şansına ulaşabiliyorsunuz. Bak her vurduğum hasar kritik vuruyor. O yüzden bu ilk iki itemi yapmak zorundasınız. Haas'ın pençesine ne yapılabilir? Videolarımı izleyen varsa Ulu Ejder Mızrağı'nı çok sevdiğimi sö-, e, biliyordur. Ulu Ejder Mızrağı'nı da alabilirsiniz. İkisi de tercih meselesi. Eğer karşıda uzun fightlar atacağınız, gir çık yapacağınız fightlar varsa Haas'ın pençesini alın. Ama fight'a çok yüksek hasarla girip E, ulti çıkışında Ulu Ejder'in verdiği hızı kullanıp kaçmak istiyorsanız da işte Ulu Ejder'in mızrağını tercih edebilirsiniz. Bu ilk iki item bu şekilde olacak. Üçüncü item bitmeyen savaş alıyoruz. Neden? Pasifini okuyun. Herhangi bir beceri kullandıktan sonra bir sonraki temel saldırı fiziksel saldırının yüzde altmış kadarı gerçek hasar verir. Bu ne demek? Ultiyi attınız. Bu temel, e, skill'i attıktan sonra düz vuruş attığınızda gerçek hasar vurmanızı sağlayacak. Bitmeyen savaş bizim için çok önemli. İkinci yeteneğimiz sürekli geldiği için sürekli düz vuruş at, düz vuruş at, düz vuruş, gerçek hasarı sürekli bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Onun dışında bu ilk üç item ana itemimiz. Onun dışındaki son iki itemi, rakipte çok fazla can çalma varsa Atlantis, e, Atlantis alıyorsanız muhtemelen bunlar biraz da zırhı yüksek olan karakterlerdir. Korkunç silahla tamamlamanız gerekebilir. Ama Atlantis'lik bir durum yok. Karşıda işte kırılgan karakterler varsa saydığımız Gusion, Julian, umutsuzluğu dördüncü item olarak alıp hasarınızı çok yüksek çıkartabilirsiniz. Sonra da ölümsüzlük dahi alsanız yeterli olacaktır. Çünkü umutsuzluk çok fazla hasar verecek. Ha yok ben full hasar istiyorum diyorsanız da korkunç silahı alıp yaklaşık bin altı yüz bin beş yüz, hatta bak iki K vurdu arada, iki K'ya kadar hasarı çıkartabilirsiniz. İtemler bu şekilde. Eğer ki daha fazla ayakta kalmak istiyorsanız kemer build'ini de bitmeyen savaşla birleştirip şu şekilde alıp ölümsüzlükte tamamlayıp bu şekilde de fight'larda uzun durabilirsiniz. Hasarımız gördüğünüz gibi yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz düşüyor. Ama kemerin verdiği gerçek hasarla ve tanklıkla fight'ta daha uzun süre kalacaksınız. Aynı şekilde ölümsüzlükte bu şekilde duruyor. Ayrıca bir taktiği göstermek istiyorum. Yüksek elolarda sık sık yapılıyor. Siz de bunu bilin. Kar sopası ölümsüzlük taktiği. Kar sopasını öneriyorsunuz. Ölümsüzlüğe de basılı tutuyorsunuz. Burada ölelim. Şu kemeri falan satalım. Bakın şimdi. Öldünüz. Ne oldu ya? Bir saniye. Şimdi bir daha yapalım. Bir daha nasıl yapacağız ki bunu? Tamam diyelim, işte ölümsüzlüğü sattın. Kar sopasını aldın. Şu şekilde baskıladın. İkisini arka arkaya kullandın. Ultiyle zaman kazanıp çıktın. Bu komboyu da sık sık kullanmayı unutmayın. Eğer full build'seniz diyorum, çok fazla işinize yarayacaktır. Bunu Midas'ın kılıcıyla da devam ettirebilirsiniz tabii ki. Orası artık size kalmış. Ben o kadarını yapamıyorum. Yapabilenler var tabii ki de. Profesyonel alandaki oyuncular gayet iyi yapıyor. Şimdi bu kısmı da söylediğimize göre itemleri de anlattım. Artık ultiyi nasıl kullanabiliriz? Bunlara bahsedeyim.
Çok önemli olan üç dört tane husus var. Zaten üç dört tanesini yaptığınız zaman bütün detaylar oturuyor. Öncelikle ultiyi bastınız. Şu yürüme joystick'i var ya, bu şekilde yürümeyi sağlayan tuş. Bunu kullanmayacaksınız. Bu şekilde kullanırsanız bak yavaşlatıyor bu beni. Yürüme tuşu yok. Bastım. Sadece bu yetenekle dönüyorum. Bak ikinci yetenekle. Bu şekilde ikinci yetenekle dönüyorum. Hızlanması için ilk adım ise ultiyi bastıktan sonra ikinci yeteneğinizi basılı tutup bir noktaya bıraktığınız zaman otomatikman o noktaya gidecektir. Basılı tuttum, bıraktım, otomatikman bu tarafa gidiyor. Tekrar gösteriyorum. Bastım, bıraktım, kendisi gitti. İkinci seçenek. Kılıcı içeriye doğru atacağız. Attım. Bakın bu şekilde tam üzerine değil. Ne tarafa döneceksen, buraya döneceksen bu tarafa, buraya döneceksen bu tarafa yakın bir şekilde atıyorum. İçeriye doğru. Yani bak tekrar gösteriyorum. Tam üzerine değil. Şu hafif aşağıya doğru atıyorum. Bak yine üzerine doğru değil. Hafif aşağıya içeriye doğru atıyorum. Üzerine değil, hafif içeriye doğru. İçeriye doğru atarak kılıcı daha hızlı bir şekilde dönüyorsunuz. Şimdi hızlı bir şekilde gösterelim. Bu şekilde içeriye doğru toplayacaksınız. Bir diğer triğimiz çift kılıç toplama taktiği. Ultiyi bastık. Ultiyi bastıktan sonra hani ilk yeteneği şuraya bırakıp otomatik gitmesini sağlıyorduk ya. İkinci kılıcı da Ling tam yere düşerken basılı tutup gideceğiniz yönün tam karşı, yani şu tarafını. Bu tarafa gideceğim. Tekrar gösteriyorum. Bu tarafa gideceğim. İlk yeteneği buraya basılı tutup bırakıp ikinci yeteneği basılı tutup tam düşerken şu hizayı bırakırsam şöyle bir şey olacak. İki tane kılıcı hızlı bir şekilde toplamış oluyor. Tekrar gösteriyorum. Şuraya atıyorsan tam karşısına atman lazım ki buraya gittiğinde o yön aşağıdaki kılıca denk gelsin. Bak şu şekilde yaptığın zaman hem içerisinde kaldım hem iki tane kılıcı hızlıca topladım. Bu yapıp yapabileceğiniz en hızlı Ling taktiğidir. Bunu bu şekilde antrenmanda deneyebilirsiniz diyelim. Onun dışında başka anlatabileceğim bir şey. Aklıma gelenler bu kadar. Ulti taktiklerini de söyledim. Hiçbir şekilde joystick kullanmıyoruz. Sadece ikinci yetenekle dönüyoruz. İlk yeteneğimizi otomatik olarak bırakıyoruz. İkinci yeteneği düşerken yönlendiriyoruz. Ve en önemlisi içeriye doğru kılıçları dönersek hızlı bir şekilde döneceğiz. Bu şekilde ufak tefek antrenmanlar yapmanızı tavsiye ederim. Elinizi ısıtmak amaçlı. Son bir triyi daha söyleyeyim unutmadan. Enerjimiz. Enerjimiz bitse dahi Bakın şimdi duvardayım. Enerjim yok. Bak diğer duvara uçamıyorum. Mesela örnek verelim. Şu Zilong bizi kovalıyor, tamam mı? Zilong bizi kovalıyor ama enerjimiz olmadığı için duvara uçamıyoruz. Hiç problem değil. Yeni buff'la birlikte ikinci yeteneğimiz artık duvardayken hiçbir şekilde enerji yemiyor. Sıfır enerji. Bakın enerjim yok. Zilong geldi, hop bu şekilde atlayıp kaçabiliyorum. Bunu da taktiklerinizde muhakkak kullanın. Kaçarken çok işinize yarayacaktır. Bakın yerde olduğumda enerjim yetmiyor. Fakat duvara çıktığımda direkt enerji sıfır olduğu için atabilir hale geliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım video yararlı olmuştur. Takılan farklı sorular varsa yorumlarda yine yazın. Sizlere yardımcı olmaya elimden geldiğince çalışmak isterim.